Ay sen ne tatlısın. İyi de bu, bu her zaman vardı. Bu da her zaman vardı. Ne oyalıyorsunuz adamı? Aa, siz mi geldiniz arkadaşlar? Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağımızı biliyor musunuz arkadaşlar? Ama ilk önce Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bildirimleri açanlara istediği savaşçı çıkar. Amin. Şimdi tamamladık bunu arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu burada gördüğünüz şu şeyi alacağız. Sonra da birkaç tane savaş kutusu. Ta şu hmm, neydi? Mega kutuya, şu mega kutuya kadar açacağız arkadaşlar. Bu savaş savaş değildi ya. Büyük kutuda açarsak oraya kadar iyi olur bizim için arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu eski hesabımı çok özlüyorum ya. Baksanıza arkadaşlar, az kalsın yukarıya gidecektim bir de ben. Değil mi arkadaşlar? Baksanıza onca uğraşıma boşuna gittim. Şimdi bu, bu adamı kutudan çıkartmak zorundayım arkadaşlar. Arkadaşlar çorapları var. Şu diken dikenli adamın çorabı var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hadi bakalım biz savaşımıza başlayalım. Geldik arkadaşlar. Ana bir ekip arkadaşımız mı var artık? Oley be. Haydi. İşte bu. Beş tane arkadaşlar şey kazandık da. Ya abi adamlardan ikisi de geldi ama birisi benden güçlü. Hayır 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 hayır. Bak sakın süper gücümü kullanayım deme. Bak sakın. Sakın ama sakın yapayım deme.
İşte bu be kanka. Arkadaşlar kazandık bu turda. Ama niye gelmiyorsun? Bak ama bak. Bu yaptın bayağı ayıp. Ama niye gelmiyorsun ya? Niye niye?
Gotta get that loot. For real? Rock got nerf.
Arkadaş ne biçim bir arkadaş arkadaş. Böyle bir arkadaş olacaksa öleyim daha iyidir. Yok bak sakın sen geleyim deme. Sen gelirsen ben daha çok kaybederim. Lütfen sen gelme, başka birisi gelsin. Tamam pandasın güzel de. Böyle de olmaz yani arkadaşım ya.
Gotta get that loot. Let's do this.
Lan ölmedi. İkinci oldu. Lan hani ikinci olmuştu? Hani ikinci ölmüştük?
Gotta get that loot.
Dur çık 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 abi çık. Arkadaşlar başka birisiyle gidelim mi? Yok gitmeyelim bence. Şunla gidelim. Şunla şunla şunla. Şunla şunla şunla. O, o, bu.
Gotta get that loot.
Dedi abi arkadaşlar. Sen niye geliyorsun oğlum ya? Sen niye geliyorsun oğlum ya? Hadi aç aç.
I'm on top of my game. Oh, you're so lucky.
Abi adam öldürdü. Çok hızlı vurdu arkadaşlar ya. Çok hızlı vurdu ya. Benim arkadaşımı tek bulmayın. O daha güçlü. Ha? Benim arkadaşımı tek buluyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz ne kadar ayıplık ettiklerini arkadaşlar?
Sen niye geldin kardeşim bu oyuna?
Whoa, whoa, whoa. Okay, okay, you got skills.
Arkadaşlar adam öldürdü lan. Var ya adamı yakalayabilsem var ya adamı geberteceğim
It's go time. Woo! Take the L. Oh, you're so lucky.
lan. Abi dikkatli ol abi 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 dikkatli ol abi. Abi bir sürü şey sende olabilir ama abi var ya şu abi. Beni tam olarak yüz kere öldürdü. Bismillah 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 bismillah. Niye öldürüyor ya? Niye öldürüyor? Ya niye öldürüyorsun sen? Ya. Adam öldürecek. Boş ver. Zaten kazandık. <laughs>
It's go time.
Hadi ver bana. Sen niye karışıyorsun onlara? Abi sen bana karışıyorsun. Abi.
I was lagging.
Al bak işte adam da yardım etmiyor arkadaşlar. Adam da yardım etmiyor baksanıza. Sadece kendi kafasına ne yapıyor? Gidiyor gidiyor. İşi başı dört.
It's go time.
Böyle bir takım arkadaş olsa ölürüm daha iyidir. İnşallah ölür takım arkadaşım.
I was lagging.
Takım arkadaşımın ölmesi yaradı bana. Tebrikler. Tebrikler sana. Gerçekten abi.
Woo, let's go.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bunu alalım. Tam on bir tane paramız oldu. Paramız değil de şeye sahip olduk işte şey şeye. Ee, burada da bir tane büyük kutu açacağız. Savaş kutusu, büyük kutu, elli lira para. Büyük kutu ve mega kutu. Hadi bakalım arkadaşlar. Ee, şuradan yetiştiremeyeceğiz gene arkadaşlar. En iyisi biz arkadaşlar bunu alıp gitmek de. Buradan bir şey bakalım arkadaşlar. Tamam, anlaşıldı anlaşıldı. Ama arkadaşlar ben buna burada gitmem asla. Takım arkadaşımın olacağı ya. Ben üç, iki tane takım arkadaş daha alırım, daha iyidir.
It's go time. Ooh, you got destroyed. Move those feet to the boombox beat.
Yok ya, bakmıyorum. Senin şakana kanacağımı mı sandın? Anca.
Oh, no, you okay.
Rüyanda görürsün abi.
Okay, you got skills. Time to move to the boombox groove.
Hayır hayır. Asla etmem. Biliyorum.
Oh yeah, turning up the boombox.
Benim canım çok az.
Oh, you got destroyed.
Lan mermim, merminin bitme zamanı mıydı lan?
Game on.
Gamerlar.
Let's do
Let's do this.
Move those feet to the boombox beat.
Lan ne vuruyorsunuz, ne vuruyorsunuz oğlum, ne vuruyorsunuz?
Easy.
Kaçın kaçın.
Ya arkadaşlar ödümü koparttı. Adam ya. Adam ödümü koparttı. Yes! Kazandık lan arkadaşlar. Kazandık, kazandık, kazandık lan.
It's time to level up.
Lan. yüz tane arkadaşlar kazandık. Burada başka bir şey yok. Maalesef. Hı hı. Yoktur kesin yok. Bazıları da bilinmiyor. Bazıları da neymiş canım? Kulf pulf pulfmuş. Kulf pulf pulfmuş. Kulf pulf pulfmuş. Ya kulüpler, kulüpler arkadaşlar. Çok kızıyorum bir de ona da. Arkadaşlar ben bu yükü gidersem bunu alırım. Bir de bunu, bir de bunu da. Hadi bakalım arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.